Kızım.
Ay.
Kızım. Kızım uyan.
Hmm.
Kızım kalk.
Ya anne ya.
Kalk, elini yüzünü yıka. Gel. Okulun var senin bugün. Gel.
Ya anne ben gitmesem. Ben gitmeyeceğim.
Gel.
Ya anne ben gitmeyeceğim ya.
Bir dakika, bu burası benim odama girdin kızım sen salak.
Anne sen beni getirdin. Şaka mısın sen?
Tuvalet nerede?
<laughs>
Durdum ben.
Ya anne beni mi bulamıyorsun? Deli misin anne?
Neyse, elini yüzünü yıkama, hadi gel. Yemek ye.
Yani
Hadi gel, yemek yiyeceğiz. Hazırlayacağım.
anne ama güzel olsun ya, ben anne istemiyorum yemek. Anne ben istemiyorum ya.
Kızım.
Anne ya.
Hmm, mısır var burada. Al, otur buraya.
Dur ben.
Otur şuraya.
Anne ben istemiyorum ya.
Kızım kalk. Otur. Otur şuraya.
Nerede? Heh.
Otur şuraya.
Oturamıyorum da.
Otur.
Ya anne.
Al, ağzını tıkacağım şimdi.
Aa, anne hayır ya.
Bekle.
Ya çok kötü ya. Çok... Ya.
Tıkıştırdım.
Ben nereye kusacağım? Buraya kusayım.
Kusma. Kusma bir yer. Hayır sakın. Salak. Şimdi gel buraya. Okula ben seni bırakacağım.
Çok kötüydü anne.
Hazırlan.
Anne ya sen deli misin ya?
Hazırlan. Okula ben seni bırakacağım.
Hayır anne. Rezil oluyorum arkadaşlarıma ya.
Gel kucağıma gel.
Hayır. Hayır gelmeyeceğim anne ya.
Hayır gel.
Anne neredesin ya? Anne anne.
Hadi git hazırlan. Koş.
Anne hayır. Hayır anne. Ben okula gitmek istemiyorum ya.
Kar yağıyor hadi. Hadi kar yağıyor.
Benim evim... Heh, tamam. Ay anne ben gitmek istemiyorum ya. Ben gitmeyeceğim.
Sıkı sıkı giyin.
Ben gitmeyeceğim.
Sıkı. Kızım gideceksin.
Hı. Anne okula gitmesem olur mu?
Sıkı sıkı giyin.
Anne. Anne benim uykum geliyor.
Kızım.
Anne benim uykum geliyor.
Hayır gideceksin.
Ya.
Giyin, ben çıkıyorum.
<laughs>
Sıkı sıkı. Kalın, çok kalın giyin.
Tamam.
Neyse ben de gideyim.
Ya anne beni giydirdin hale bak ya.
Çok güzel oldun. Hadi gel şimdi ben seni bırakıyorum.
Bu ne ya?
Gel.
Ya anne ya.
Dışarı gel hadi.
Ben bebeğim, ben okula gitmeyeceğim.
Ben okula gitmek istemiyorum ya.
Çık evden hadi, ben çıktım.
Okul.
Hadi gel.
Ya ben istemiyorum ya.
Bin şuna. Hadi gel.
Neredesin anne ya?
Şuradayım.
Ah. Neredesin?
Hadi binme, gel.
Ben okula gitmeyeceğim.
Gel. Gel ışınlan.
Hayır.
Ay.
Ah.
Hadi.
Ya anne gelsene ya. Nereye kaçtın ya?
Hadi gel yürüyelim.
Ben okula gitmek istemiyorum. Anne bir de araba falan yok mu anne ya?
Gel tut elimi. Arabamız tamirde. Hadi gel.
Ne tamirdeymiş.
Gel yürü.
Anne koşturuyorsun o kadar. Gel anne anne. Anne sen heykelsin.
Gel.
Tabii tabii.
Gel kucağıma.
Ben seni görmüyorum.
Arkadaşlarım.
Sen bur ha buradasın burada.
Hadi gel. Kızım gel okula geç lan. Akşam olacak.
Ne oluyor? Ya ben seninle okula gitmek istemiyorum. Hep arkadaşlarıma rezil oluyorum. Kimse benimle arkadaş olmak hiç istemiyor.
Bak. Elif. Elos. Kızım. Saçmalama. Gel.
Yani ben okula gitmek istemiyorum. Beni.
Bak seni çok eğlenceli yollardan götürüyorum.
Ha, anne budur eğlenceli. Üf. Anne biz parka gidelim. Okul yerine park daha güzel ya.
Kızım sen kaça gidiyorsun?
Anne ben ana sınıfına gidiyorum. Bilmiyor musun?
Hayır kızım.
Yani ya ben birinci sınıftayım anne ya.
İkiye gidiyorsun kızım. Öğretmenine sordum.
Hayır anne ben bire gidiyorum. Ben ben bebeğim.
İki.
Ben bebeğim. Ben ben daha yeni doğdum anne. Anne anne.
Abartma.
Anne ben daha yeni doğdum. Ben on dört yaşındayım anne.
Abartma. On dört.
Aha.
Mal mısın kızım?
on dört yaşındayım. on dört on dört.
A, yedi, pardon sekizine girdin ya.
Aa. Ya hayır ben istemiyorum.
Hayır, hayır. Anaokulda yeni iki. Yediye başlamışsın. Baktım, tamam hadi gel. Okula gidiyoruz. Bak çok...
Ya
Aa, kartopu arkadaşını gördüm.
anne ben istemiyorum ama.
Hadi gel sınıfına gideceğiz.
Anne çok kötüdür okul.
Gir bakalım.
Anne.
Gir sınıfına, ben girdim.
Evet ya dur. Ya girdim de anne. Anne. Anne.
Kızım ben geldim.
Anne. Anne. Neredesin?
Okul forman.
Anne gider misin sen?
Bir dakika kızım, niye gideceğim?
Anne ben. O, anne.
Tamam. Ben kızım niye gideyim?
Anne ama utanıyorum ben.
Gel gel, o, öğretmeni göreceğiz, gel.
Utanıyorum anne. Hayır.
Öğretmenimiz. Merhaba hocam.
Hayır. Hayır. Hayır öğretmenim ders işlemesin.
Elos'un durumu nasıl?
Hı. Yok sorma anne, anne sorma sorma.
Eloş. Gel buraya kızım.
Ben gidiyorum anne.
Kızım.
Ben gidiyorum.
Kızım ben.
Ay ben diğer dünyaya gidiyorum.
Gel ben de senin sıranın yanında.
Ay ben diğer dünyaya gidiyorum.
Kimle oturuyorsun kızım?
Aa, anne ben tek oturuyorum.
Tek mi?
Hı, evet de.
Neden benim kızımla oturmuyorlar?
Hı, yok.
Bana bakın. Bana bakın.
Rezil oldum, Allah kahretmesin.
Sizi döverim.
Emme.
Neyse kızım ben gidiyorum, hadi bay bay.
Ay anne git bir, bir zahmet git ya anne ya. Bir gitmiyorsun ya, ben en arkada oturmak istiyorum. Ben bu delilerle arkadaş olmak istemiyorum ya. Bunlar hep... Ay. Senin boyun mu büyük? Sizin boyunuz mu büyük? Ha? Ay benden daha büyük. Benden daha büyük. <laughs> Tabii tabii. Ben buraya oturayım. Evet, ders işlemeyecek misiniz öğretmenim? He, öğretmen daha gelmemiş mi? Bir yere mi gitmiş acaba? İki dakika bekleyeyim. İnşallah öğretmen beni kaldırmaz. Amin. <laughs> Anne. Hani ben eve gitmek istiyorum. Ya doğru, annem de yanımda yok. Şimdi ne diyeceğim öğretmenime? Annem de beni böyle giyindirmiş. Rezil oldum herkese ya. Bu ne? Bir kahverengi giyinmiş. Biri bir tane böyle çanta. Gülen. Bu güzel. Tamam, buna bir şey demiyorum. Ben kendim giydim bunu. Zaten çantasız olmaz. Evet. Ya.
Çocuklar.
Ay inşallah beni kaldırmaz.
Çocuklar.
Amin.
Oturun yerlerinize.
Ay beni kaldırmasın.
Eloş.
Hmm.
Kızım sen niye oraya oturdun? Kalk öne otur. Kalk.
Yok. Bu bir kişi benim yanıma oturdu. Tövbe tövbe.
Hayır kalk.
Öğretmenim ben arkada otururum.
Şurada oturuyorsun gel.
Ya öğretmenler de o kadar kötü ki.
Geç şuraya kızım geç.
Ya ben daha bebeğim.
Burada soru işleyeceğiz hadi bakalım.
Ay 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 ay.
Çocuklar yerlerinize geçin.
En kötü şey, en kötü şey.
Şunun cevabını kim yapsın bakalım.
Yo yo ben istemiyorum ben.
Eloş kalk.
Ay en istemeyenleri bu kaldırıyor bence. Ya ben gireyim bari.
Geç şunun cevabını bul.
Bu mu on yedi ve on altının çıkması? Öğretmenim sen ha, tamam bir. Ya bir mi? Ha, birmiş. on üç ve on altı.
Yanlış cevap.
Ne, ne alaka, ben bu işlemi yapıyorum. Hmm. Yanlışına bas. Ya, bu neydi? otuz üç müydü?
Kızım. Yanlış cevap. Sen niye hiç ders çalışmıyorsun?
Yapamadım.
Otur yerine. Sıfır.
Ben arkaya oturayım en iyisi.
Otur. Yerine otur. Eloş.
Ya öğretmenim ne?
Anneni çağırırım. Otur yerine.
Öğretmenim ya. Ben bir burada. Böyle olur mu öğretmenim?
Neredesin sen?
Burada.
Tamam. Şimdi şu soruyu da cevapla Eloş.
Ya öğretmenim ben niye? Ben sizin neyinizim öğretmenim? Başka akrab tövbe tövbe. E, tanımadığımız bir kişisine tövbe. Ben ne diyorum?
Hadi geç ya. Kızım geç.
E, öğretmenim ben okulu sevmiyorum da. Yapmasam olur mu?
Bana ne kızım hadi. Yap cevap. on beş eksi sekiz.
E, acaba on beş. yedi mi?
Cevapla kızım sen.
Doğruymuş. Öğretmenim diğerini tabii ki de doğru.
on sekiz eksi on bir.
iki
Yanlış kızım. Anneni çağırıyorum. Ben görürsün sen şimdi.
on dört dört. Bence on, on beş eder.
Alo.
Hı.
Evet, Eloş'un velisiyle görüşmek istiyorum.
Ay bismillah, burayı ne basmış?
Tabii ki de Eloş istediğimiz gibi davranmıyor.
Bura...
Evet, Eloş.
Ya burayı su basmış. Öğretmenim! Okuldan çıkış. Öğretmenim ben bu okuldan çıkıyorum. Burada öğretmenim bu okuldan çıkıyorum. Ben ne diyorum? <laughs> Ya öğretmenim ben buradan çıkmak istiyorum. Öğretmen gerçekten su basmış. İsterseniz bakın.
Tabii ki hocam, tabii ki. Elif, Eloş. Gel buraya kızım.
Alo, alo, ne o, ne o, ne o?
Gel sen. Ben de sen özel bir konuşma yapacağız. Gel.
Yok alo, yok.
Gel şu sınıfa.
Bilmem ne. Neredeyim ben? Ha, ne?
Neredesin? Gel şu sınıfa.
Öğretmenim ben gelmek istemiyorum.
Kızım benim annen.
Ha, ha, anne, anne.
Gel buraya.
Ya öğretmen bir öğrenciyle karıştırmış da beni.
Kızım otur şuraya sen bir.
Ya ben oturmak istemiyorum.
Otur. Kızım otursana.
Ya annem ne yapıyorsun ya? Bana büyü mü yapıyorsun?
Bana bak. Sen niye yanlış şeyler yapıyorsun?
Hı.
Hocan sana çok kızmış. Bir daha bak.
Anne ben okuldan çıkmak istiyorum.
Bir daha yapmayacağım.
Çıkmak istiyorum ben.
Hadi gir dersine şimdi. Hocandan da özür dile. Tamam mı? Al şu kitabı, gel buraya gel.
Hayır öğret öğretmen izin ver.
Al şu kitabı.
Alayım. Aldım. Ya anne bu ne?
Aferin. Geç otur sıranda. Hocam kusura bakmayın.
Of ya.
Tabii ki de ben onu uyaracağım bir dahakine yapmazdan, değil mi kızım?
Öğretmen burayı az önce su basmıştı.
Otur şurada.
Ay bak yine su basıyor.
Su değil. Bu ne kızım?
<laughs> Su basmış.
Otur. Kızım otur hadi.
<laughs> Okulu su basmış. <laughs>
Ben seni almaya gidiyorum. Hadi.
Aa okulu su basmış. Dırı dırı. Aa, bu nedir? Aa merhaba kitap. Aa ne lan?